Sayın AYGÜN.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkanım, yarın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Dün de Metin Göktepe'nin öldürülüşünün on yedinci yıl dönümüydü. Metin Göktepe, Uğur Mumcu'nun da öldürüldüğü Ocak ayı içerisinde katledildi. Ve on yedinci yılda yine e, özgür basın geleneğinden gelen gazeteciler, arkadaşları, olayın tanıkları e, Metin'in mezarı başında buluştular ve özgür gazetecilik geleneğine, e, onun yarattığı mirasa sahip çıkacaklarını ifade ettiler. iki bin on üç yılında da ne yazık ki Mumcuların, Göktepe'lerin temsil ettiği özgür basın geleneği ağır baskılarla yüz yüze. Şu anda yetmişi aşkın gazeteci hapishanelerde çürütülüyor. A K P döneminde belki gazeteciler öldürülmüyor ama balbaylar, Tuncay Özkanlar tutukluluklarının dördüncü yılında hücrelerde kalıyorlar. Yeni yılda Metin Göktepe'yi, Uğur Mumcu'yu saygıyla anarken özgür basın geleneğinin bir gereği olarak bütün tutuklu gazetecilere özgürlük diyoruz.